Cemre yapma!
Gökhan?
Geri dön Cemre!
Gökhan. Biliyordum. Beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Sen daha yaşayacaksın Cemre.
Sen yanımda olmazsan yaşayamam ki ben. Bunca acıya nasıl dayanacağım Gökhan? Ölmediğini bilseydim. Aptal gibi inandım işte.
Ben artık yokum sevgilim. Bunu sen de biliyorsun.
Hayır. Hayır böyle konuşma ne olur. Bak buradasın işte, duruyorsun buradasın.
Ben artık burada yaşayacağım. Ama sen hayattasın. Öyle kal Cemre. Seni sevenleri düşün. Sana ihtiyacı olan insanları. Arkadaşlarını düşün.
Hayır olmaz. Gidemezsin Gökhan, ne olur gitme. Gökhan beni yalnız bırakma ne olur. Gökhan ne olur gitme. Ya benim sana ihtiyacım var, ne olur gitme Gökhan. Gökhan! Gökhan ne olur, ne olur gitme. Gökhan! Ay. Gökhan ne olur gitme, ne olur yanımda kal. Gökhan! Ay. Ay. Allah! Ay.
<laughs>